Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yorumcu Firuze ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlere keyifli, bereketli bir hafta diliyorum. Dilerim Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, Allah sizlerin ayağını taşa değdirmesin. Yollarınıza hayırlı insanlar çıkartsın. İnşallah tez vakitte de hacetleriniz, muratlarınız yerine gelsin diyorum. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjilere niyet alaraktan fincanımı kapattım. Ve bu falı kim dinliyorsa tamamen ona özel olsun diyorum. Duru görü enerjimle hislerimi olumlu ve olumsuz sizler için kullanacağım. Sizlerden ricam sevgili dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen kanalımıza abone olmak ve buradaki alma verme hizmetindeki dengeyi sağlamak benim için çok önemli. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Sıkıntılarını bir araya toplamış olduğunu görüyorum. Bu haftayla ilgili biraz planlarım var olduğunu görüyorum. Ve bu hafta senin için biraz hareketli geçecek aslında. Planlarım var ama hareketli geçecek. Çünkü sorumlu bir şeyleri çözmek adına kısa kısa yollar yapacaksın ve böyle 2-3 kişiyle de bir konuşmam var. Biraz sen giderken tedirgin, biraz evhamlı, kaygılı olabilirsin. Ama bu hafta yoğun, bu hafta böyle sıkıntıda sorumlu olan bir işi de böyle oturup konuşarak, tatlıya bağlayarak da çözecek olduğunu görüyorum. Ve hedeflerin için o kadar çok çabalıyorsun, o kadar çok çaba sarf edip emek veriyorsun ki. Ve öyle bir durum var ki bir türlü içinde de çözemiyorsun. Aslında hayırlı bir döneme geçiş yapıyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Buradaki durum finansal anlamda, para anlamında olsun ya da kariyerle ilgili ya da beklentin her neyse onunla ilgili 26 sonrası, bu ayın 26'sı olabilir, Mart'ın 26'sı olabilir, zamansız zamanadır veya da 26 gün de olabilir. Bakın 26 sonrası burada anlaşma ve sözleşmeler, görüşmeler ve yeniden bir şeye başlama ile ilgili yüzünü güldürecek bir haber de var olduğunu görüyorum. Bembeyaz bir güvercininiz yansımış sevgili fal sahibi arkadaşım. Şimdi şöyle genel baktığımızda bakın yatar bir vaziyettesin ve gece kafanı yastığa koyduğunda kafandan birçok şey geçirdiğini görüyorum. Kafan o kadar çok karışık ki kötü bir rüyaların, kötü bir dönemin, kötü bir geçmişin etkisinde de kalmış olduğunu da görüyorum. Kafan sürekli karışık ve bir şeylerin üzüntüsünü çekiyorsun sevgili arkadaşım. O kadar çok üzüntü çekiyorsun ki huzursuzluğun, acabaların, bir şeyleri çözmek istiyorsun, çözemiyorsun. Tam böyle ramak kalmışken bir şeye ulaşacaksın, pat bir pürüz çıkıyor karşına ve şu an gerçekten huzursuz bir enerjidesin. Acabaların çok. Bir şeyleri çözmek istedikçe hep önüne bir engel, bir sıkıntı çıkıyor.
Yoğun olarak geçmişten kaynaklı problemlerin, karmaların, bilinmezliklerin olduğunun bunu sana söyleyebilirim. Sen zaten ne yaşadığını çok iyi biliyorsun. Büyük ihtimal ben bugün senin duygularına tercüman olmuş olacağım. Burada kendinize uyan bir mesaj var ise de alın. Size uymuyorsa da lütfen evrene gönderin diyorum. Şimdi burada kocaman bir M harfi çıkmış. M harfi şöyle oturmuş. Bak bir namaz, bir dua. Görüyor musun? Gözyaşları içerisinde bir de cami minaresi yansımış. Büyük ihtimal sevgili arkadaşım namazındasın, duandasın, hacetindesin, niyetindesin, isterken de gözyaşları içerisindesin. Ben bunu cami minaresine benzettim ama büyük ihtimal ya bir türbeden ya da bir ziyaretle ilgili bir ada niyetin mi var? Burada senin çağrıldığını hissediyorum. Bence erteleme derim. Burası senin için dualarının ışığı olacak sevgili arkadaşım. Şöyle bir gösterelim. Her ikisini de destekleyerek ilerleyelim. Her noktasına da inelim. Evet. Şöyle biraz aksın. Şöyle bir baktığımda huzursuzluğun, acabaların demiştim ya az önce. Ve burada bir şeyler hayatında rast gitmesini ve iyileşmek de istiyorsun. Gerçekten kalbinde yara olduğunu ve iyileşmekle ilgili o kadar çevrende seni aşağıya çekmek isteyen insanlar var ki sen aslında tam kalbini iyileştiriyorsun, tam iyi olacaksın. Seni aşağı çekmeye çalışan iki tane çevrende, biri erkek biri bayan olduğunu görüyorum. Erkek çok zayıf, bayan biraz toplu, karın kısmından biraz geniş, yani balık etli bir bayan çıktı karşıma. Bu bayanda bir B ve U harfi var. Ona lütfen dikkat et. Yani sen kendini iyileştiriyorsun, kendini şifalandırıyorsun, tam toparlıyorsun. Sen burada bu iki insanın enerjisi altında da kalmış olduğunu da görüyorum. Evet, bu problemler, bu karmalar, bilinmezliklerden yaşadığın, elinin kolunun bağlı olduğu, hileye, felakete uğradığın, iyilik ettiğin bir erkekten fenalık görmüşsün. Büyük ihtimal bu erkek, tarif ettiğim erkek de olabilir. Fenalık görmüşsün ve kimsenin sözünü dinlemeyen bir erkek olduğunu görüyorum. Kendi bildiğine giden, orta yaşlarda ama bu erkek arkadaşımız. Bunda bir R var. Bir de bu erkekte T var. Evet, Ö harfi de var. Bu erkek arkadaşımız da kendi bildiğine giden, orta yaşlarda, bu kişiden uzaktasın ya da uzaklaştın ya da o senden uzaklaştı bilmiyorum ama bir bilinmezlik içerisindesin. Bilinmezliklerle boğuşuyorsun. Bu kişiden uzaklaşman ya da bu kişinin senden uzaklaşması şer gibi gözükmüş ama bir hayır durum yaşayacaksın. Çünkü bu insan yüzünden itibarının zedelemiş olduğunu görüyorum. Bu kişi yüzünden Birçok konuyla ilgili sıkıntıya, parasal, maddi, manevi sıkıntıya düşmüş olduğunu da görüyorum. Belki bu iş yerindendi, belki de özel hayatındandı, belki de çevrendendi bilemiyorum ama orta boylarda buğdaydan kumrala yakın tenlerde olan biraz şişmanca ve biraz şişmanca bir kişi. Aslında şöyle de bir durum var. Biraz şişman, yuvarlak, gür kaşlı, sanki böyle ela gözlü, zeytin gözlü de olabilir ama bu insan senden helallik almak için kapını çalacak olduğunu görüyorum. Bu insan her neyse sana yaşattığı büyük bir itibar, büyük bir güven, sorun, sıkıntı, elem ve kederlerle uğraşmışsın bu kişi, bu erkek yüzünden sevgili fal sahibi arkadaşım. Ve itibarını zedelemiş ama bu tarif ettiğim kişi senin kapını çalacak. Yuvarlak yüzlü, böyle gür kaşlı olan bir insan. 8 ve 10 rakamı ve 14 rakamlar çıkmış. En şanslı rakamlarınız da olabilir. Kapı numaranız da olabilir. 8, 10, 14'ü. Hayırlı telefonlar var. Hayırlı haberleriniz yansıdı. Ve burada dua ettiğin, niyet ettiğin bir konuyla ilgili maksadına ereceğini, hayırlı haberlerden burada iki insanla plan yapıp yola çıkacağını da bu tarihler bize müjdeliyor sevgili arkadaşım. Maksadına ereceksin. Çok hayırlı bir gelişme, hayırlı bir telefon seni ayağa kaldıracak. Ama bu dönem biraz etrafına lütfen dikkat et. Güvenmediğiniz, kanınızın ısınmadığı, onu görünce tüylerin hani diken diken olur derler ya. Böyle bir kişi ama bu bir elti, bir yenge, bir görümce ya da bir kayınvalide, kaynana da olabilir, bilemiyorum. Ama bu kişi esmer tenlerde olduğunu, hayır ben kayınvalide de değil, kaynana da değil ama benim böyle bir arkadaşım var ve bu tarif ettiğin kişilerde diyorsan buna lütfen dikkat et. Çünkü burada ince kaşlı bir bayan yansıdı. Evinde bir böyle bir toplantı olacak, bir kutlama gibi, bir yemek gibi ya da bir davet ya da bir söz, bir doğum günü olabilir, bilemiyorum. Ya da bir hasta ziyaretine gideceksiniz. Mecburi bu insanla orada bir karşılaşacaksınız. İnce kaşlı bir bayan. Bu kişi içindeki o kötü niyeti göreceksiniz. İyi bir enerjide, iyi bir niyet olarak bana yansımadı. Bunda bir Y, N harfi, I ve Ş harfleri de ayrıca çıkmış sevgili arkadaşım. İyi niyetli ortama gelmeyecek. Yanında da iki insan yansımış. İkisi, biri açık biri kapalı olarak ağız ağza vermişler. Bunlar bir bu kalabalık gibi bulunan ortamda bir konuşma ve bu kalabalıktan istifade edecekler. Sanki size ya bir şey yedirecekler ya bir şey verecekler.
Ve buradaki durum hasetlikle, fesatlıkla ilgili. Lütfen dikkat edin ama. Çünkü bir şeyler getirecekler ama kötülüğü isabet ettirmek için burada bir yedirilme yoluyla bir negatif enerji ama bu kötülükle yapılacak bir şey olduğunu görüyorum. Bunlar ikisi ağız ağza vermesi hayırlı da değil. Çünkü gerçekten kalabalıktan istifade ederek burada sizi sıkıntıya sokacak. Hani al sen tatlı seversin, ay senin sevdiğin kurabiyeyi yaptım gibi gibi bir şeyler sanki böyle getirecek, verecekler ama bence almayın derim. Ne yalan söyleyeyim, enerjisini sevemedim sevgili arkadaşım. İşinizde, kariyerinizde 26 rakamına bir bakın. Bir fırsat elde edeceksiniz, bir fırsat yakalayacaksınız ve hatta burası emeğinizin, mükafatınızın fazlasıyla karşılığını alacağınız bir süreç 26 sonrası. Önemli bir konu için 26 sonrası da olabilir. Toplantılar, sözleşmeler, görüşmeler. Bu sözleşme evlilik sözleşmesi olabilir, bu sözleşme iş sözleşmesi olabilir, anlaşma olabilir, satış işi olabilir. 26 sonrasına bir bakın derim. Önemli bir konu için ama böyle bir toplantı görüyorum. Böyle 3-4 kişi masaya oturacak. Mal varlığınız var ise, malınız var ise veya da burada bununla ilgili de toplantı olabilir. Hafif göbekli bir erkeğin enerjisine dikkat edin. Bu ortamı biraz gerecek olduğunu görüyorum. Bu erkekte E ve İ harfi ve özellikle K harfleri çok net yansımış. Hafif göbekli ama böyle. Biraz elmacık kemikleri toplu, saçlar biraz seyrek olarak, alın kısmı geniş olarak yansıdı. Bu kişi iyi niyetli olan insanların bile aklına fitne fesatlık sokacak. Buna dikkat edin. Evet, duygusal bir yönden sıkıntı olup aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız size çok ihtiyacının olduğu bir enerji tabağınızda yansıdı. Çünkü aklınızdaki kişinin size çok yani ihtiyacı var ve size çok inanıyor. Niyetinize, duanıza, merhametinize size fazlasıyla güvenen ve şu an size çok ihtiyacının olduğunu görüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Duygusal bir çöküntü içerisinde ve o kadar fazla yarım kalmış ve farkına varmış ki kıymetini bilemediğini, kendisini sürekli sizinleyken işine fazlasıyla abartarak ve tamamen çalışmaya vererek sizin ve sizinle olacak o özel günlerinizi, zamanını geçirememenin de buhranlığını ve sıkıntısını da yaşıyor. Hani sizinleyken çok işim var, çalışmam lazım, paraya ihtiyacımız var. Sanki siz her çağırdığınızda bir bahane bulmuş ve bazı şeyleri çok fazlasıyla abartmış aklınızdaki kişi ve size sanki böyle bir duvar örmüş olduğunu görüyorum.
Ve bu kişi gerçekten çok fazla inatla çok zulüm etmiş aslında size, bekleterek, sizi erteleyerek, sizi düşündürerek size çok zulüm etmiş ve kendi konforu, kendi rahatlığı burada kendine, işine fazlasıyla işkolikliği adamış, yani çok fazla adamış. Yani özel zamanlarında bile size vakit ayıramadığını, sizi mutlu ve mesut edemediğini de görüyorum. Ve siz çok kırgınsınız bu kişiye. Aklınızdaki kişi, eşiniz, kardeşiniz, dostunuz, sevgiliniz, her kim ise bu insana çok kırılmışsınız. Ve pişmanlığı var mı? Gerçekten bir pişmanlık enerjisi yine alıyorum. Ve zaman ayıramadığı için, sizinle o bir arada olduğu günleri değerlendiremediği için siz hep cepte ve hiçbir zaman gitmeyeceksiniz zannetmiş ve gerçekten egosunu çok fazlasıyla pofpoflayıp abartmışsınız bu insanın ki o kadar çok emin ve dik durmuş ama çok aşırı inatçı ve ketum bir kişi çıkıyor karşıma. Çok ego çalıştırıyor arkadaşlar. Yani burada üçüncü şahısların etkisi de var. Üçüncü şahıslar bunu sanmayın. Kara kaşına kara gözüne, cebinde parası biraz da böyle yedirmeyi eli açık seven bir insan olduğu için üçüncü şahıslar bunu egosunu popoplayıp şakşakçıları, alkışçıları var bu aklınızdaki kişinin ve burada kişi özgürlüğüne de çok fazla düşkün olduğunu görüyorum. Ve bu kişi bir toprak elementi ve hava elementine de mensup olabilir ya da siz de olabilirsiniz. Ve özgürlüğüne çok fazla düşkün ve zaten tartışmalarınız, zıtlaşmalarınız, üçüncü şahısların etkisi ve sizi ayıramadığı zaman etkisi, emekler verilmiş, mücadeleler verilmiş, tarih alınmış, evliyseniz bir boşanma tarihi de almış olabilirsiniz. Burada mağdur olan sizsiniz, mağdur durumdasınız ve kendinize kızdığınız noktalar da var. Çünkü kurban psikolojisi içerisindesiniz. İlişkinizin hani ilk zamanlar çok güzel olup o sonraki hani fazlasıyla verimli olduktan sonraki zamanlarınızda istediğinizi alamamanın ve hem onun tarafından hem onun çevresi tarafından sizde burada bir gerçekten sıkıntı, zulüm var, zulüm edilmiş, resmen zulüm edilmiş. Yani onun canı can değil mi? Sizin de canınız can ama siz demişsiniz ki onlar üzülmesin, onlar kırılmasın, çocuklar var ise çocuklar hatırı diyerekten hep hasır altı edilmiş bu durum neyse. Şimdi kurban psikolojisi içerisindesiniz. Yani o kadar çok kızıyorsunuz ki ve o her ne yaptıysa ben hep toparladım diyorsunuz. O her ne yaptıysa ben düzelttim. Zaman geçtikçe yaptıklarını görülmemesi için de hep hasır altı yapmışsınız. Ama kendini şimdi sen geri çekmişsin sevgili arkadaşım ama ben yine diyorum ki bu kişi bir bilinmezlik, bir karanlığın içerisinde ama pişmanlığı var mı? Var. Çözülmesi gerekenler var mı? Var. Evet, yani burada bazı durumlarla ilgili bir aydınlanma yaşanacak ve ben onu inanılmaz stresli ve sıkıntılı gördüm. Ve sizi de aşırı stresli gördüm. Çünkü ne yapacağınızı, nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Bir kısmınız artık şehir değişikliği, ev değişikliği bile yapma kararını vermiş. Rahat olacaksın ama verdiğin kararlarda, attığın adımlarda rahat ol. Çünkü o istediğin o sıkıntıyı yaşamayacaksın. Kırgınlıklar var, husumetler var. Bir an sana böyle bir sinir geliyor. Ona gerçekten o kadar çok kızgınsın ki ve buradaki durum yine diyorum sana, onun tarafından üçüncü şahısların kumpası ve hilekarlığı bu duruma gelmiş. İş hayatınızda güzellik istiyorsunuz. İş hayatınızda bolluk ve bereket enerjisi istiyorsunuz. Rahat bir iş ortamım olsun, kazancım olsun ki bir anahtar sahibi olmak istiyorum diyorsun. Ki bu konforlu rahat bir iş ortamı bir yanında bayrak da yansıdığı için bayraklı bir yerle sen bir görüşme yapıyorsun. Belki bir devlet memurusundur veya da bir atama bekliyorsundur ve ondan sonra bu atama ya da bu görüşmeden sonra bir anahtar sahibi olmak için de bir kredi çekerek biraz da sağdan soldan kadim dostların el birliğiyle, desteğiyle sen bu anahtar yoluna da giriyorsun sevgili arkadaşım. Ben burada bir 6 gün 6 hafta 6 ay bir 6 enerjisi net aldım ama inşallah. Ve buradaki biraz şey, hani bazı şeyler ağırdan ilerliyor ama seni korkutmasın. Şurada bir horoz yansımış. Horoz iyidir. Bir hayırlı habere işarettir horozun çıkması. Mesela ne bekliyorsun? Bir beyaz kağıt bekliyorsundur. Bir mahkeme bekliyorsundur. Veya da bir sınava girmişsindir, sınav sonucunu bekliyorsundur. Veya da beyaz bir kağıt hazırlaman gerekiyor, sunum vermen gerekiyordur, değil mi? Bununla ilgili ben burada bir O, T ve S, Ç harfleri gördüm. 7 vakite kadar bunu da netleştiriyorsun. Burada bir imza ile de böyle bir kendini de aydınlatacaksın sevgili fal sahibi arkadaşım. Bugünün enerjisi, en önemlisi duru görü enerjimiz sizler için mesajı bu yöndeydi. Sizleri çok seviyorum ve rica ediyorum arkadaşlar. Abone olmadan izleyen arkadaşlar bence emek hırsızlığı yapıyorsunuz. Çünkü abone olmak bedava, yorum atmak, beğenmek, bunların hepsi bedava. Sana uysa da uymasa da bence bir sonraki falı da hayranlıkla dinlediğine göre eminim ki uyuyor. Ben rica ediyorum, burada hakkım olanı bana verin. Geri kalanı da sizin takdirinize bırakıyorum ve sizi çok öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun.